Bir fincan kahve. Bir fincan kahve olsan, çıkmazdım belleğimden. Köpük köpük olsan, taşırsam, silmezdim gömleğimden. Bir dünya vaat ederdim hayatın gerçeğinden. Ömrümü yol ederdim sevginin çiçeğine. Samanyolu olurdum bilsem döneceğini. Bulutun ben olurdum sana güneşten yakın. Yağardım gökten, yere akardım salkı salkı. Sana name dizerdim, fedaydı sana canım. Demet güller dererdim güneşin çiçeğinden. Yağarken deli dolu eşiğinde olurdum. Şöyle mehtabı süzer, ışığını solurdum. Yıldızlara seslenip fallarına bakardım. Çekerdim yudum yudum güzelim hislerinden. Geçerdim adım adım derin denizlerinden. Okyanus olsan da sen, akıntılarda sargım. Yüzerdim akıntında, asla olmazdı kaygım. Deryaya yelken açar, yürürdüm dalgın dalgın. Dalga boyum aşsa da, sen de yese de vurgun, bölerdim uykuları, demlerdim demlerinden.
Bir günün akşamında anlık seni bulurdum. Kaşının çatısına sevgi mührü vururdum. Enginlerinden taşar, eşiğinde dururdum. Bakardım gözlerine, kirpikler olsa yakın. Bana yüreğin gerek, fuarlı taşan sevgin. Kaygıya kapılmazdım, koşardım izlerinden. Yıldızlara özenir, yeryüzüne bakardım. Tatlı gülüşlerine, umuduna doğarken. Yağmur çiselese de bulutları kovardım. Cümlelerim sekerse aldırır nazlarından. Ay mahreme büründü, bulut tepede yaygın. Yanan yürek tutuşur küllenmiş gözlerinden. Şiir İlhami Albayrak. Yorum Nermin Önbaş.